Evet, merhaba değerli renktaşlarım. Yarın maç günü. Ama yarın yoğun olduğum için bu sunumu bugün yapacağım. E, maç gününden ziyade e, genel geçer bir futbol analizi de yapacağım. E, burada Süper Kupa finalinde oynayan P S G ile Tottenham'ı değerlendireceğim. E, onun öncesinde Fenerbahçe'nin bir e, kendi çapında zaferi var. Feyenoord maçı malum. E, Fenerbahçe'nin e, maçını ilk kez seyrettim bu sene. Ama P S G'nin bu seyrettiğim e, beşinci altıncı maçı yani. Şampiyonlar Ligi'nde de seyrettik. Gök Gürültüsü Kupası'nda da seyrettik. E, önce onları bir değerlendireceğim. Transfer konuşmayacağım fazla yani. Transferle ilgili dedikodular çok. Her e, yayıncı transfer konuşuyor. Şu transfer süreci bir tamamlansa, hayırlısıyla önümüzü bir baksak. Ben transfer dönemlerini pek sevmem. Çünkü sahaya yansıyan bir şey yok. Oyuncu geliyor. Şöyle büyük oyuncu, böyle şey. İşte bakın ben e, dün değil evvelsi gün e, Leroy Sané'nin gelişi YouTube rekorunu kırmış. E, Transponder izlemişiz cümbür cemaat. Bütün Galatasaraylılar. E, üç milyon iki yüz elli, e, iki yüz elli üç bin kişi e, izlemiş. Dünya birincisi olmuşuz yani bu yıl için. E, hatta geçen yıl da sanırım e, Fenerbahçe'de Mourinho'nun imza töreniyle dünya altıncısı olmuş. E, o da iki yüz elli altı bin. İki kulübün arasındaki farkı görüyorsunuz. üç milyon. E, şimdi e, geçelim Fenerbahçe'nin e, Feyenoord karşısındaki oyununa. E, iki santrforlu, e, üç savunmalı, beşli orta sahayla oynadı Mourinho. Bence üç beş ikiyi e, uygulayabilecek bir takım. Çünkü kanat bekleri Archie Brown e, hızı, e, fiziği ve tekniğiyle bu işi kotaracak gibi görünüyor sol bekte. E, sağ bekteki e, bu Brezilyalı, e, adını unuttum şimdi, Brezilyalı diyorum, Portekizli pardon, Milita oyuncu. Biraz daha yaşlı ama daha tecrübeli. <coughs> Archie Brown'un kafayla gol atması, e, bir de asist yapması, e, bir asist daha yapması bana göre orta sahada top kapıp iki asist bir gol. Beklentinin üzerinde bir bek. Yani yirmi üç yirmi dört yaşında Fenerbahçe bu sefer bek pozisyonuna turnayı gözünden vurmuş diyebiliriz. Bu yıl bize ciddi bir rakip olacaklar. Ee, Süper Lig'deki takımlar ne Fenerbahçe'ye ne de Galatasaray'a dayanacak e, takatta değiller. Tabii Fenerbahçelilerin hemen ayranı kabardı. Havaya girdiler. E, ben onların Şampiyonlar Ligi'ne girmesini istiyorum. Açık söyleyeyim. Neden diyeceksiniz? E, yani biz birbirimizin gelirini paylaşmıyoruz ki. Yayın havuzu, şu bu. E, yani her giren kulübe zaten on sekiz yirmi milyon euro garanti para var. Ondan sonrası galibiyetlere kalmış. Şimdi diyorlar ki Fenerbahçe işte playoff'u geçerse Galatasaray'dan fazla parayla başlayacak. Evet doğru, dört buçuk milyon euro playoff turunu geçtiği için prim alacak. UEFA e, Şampiyonlar Ligi'nde para dağıtıyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkacağınız zaman alacağınız otuz milyon euro e, UEFA Şamp- UEFA Avrupa Ligi'ni kazandığınız rakama eşit. Dolayısıyla her iki takım da para için, en azından para için e, ve sonra itibarını korumak için e, Avrupa arenasında ezeli rekabete girişecekler. Bakın bu ezeli rekabetin böylesi e, güzel bir şey. Yani ben bundan rahatsız olmam. Niye? Çünkü kim daha iyi takım, kim daha güçlü rakiple oynuyor. Bunlara bakılmaksızın kim daha çok puan toplayıp kim daha çok para kazanacak ona bakacağız. E şimdi Galatasaray ilk sekize girse gelirini otuz otuz beş milyona çıkaracak. Yani gruptan çıkarak. İlk eleme turunu geçse, yani on altıya, ilk on altıdan sonra yani o bay geçip o sekize girdiği için gelirini kırk kırk beş milyon euroya çıkaracak. İşte çeyrek finali de geçse, yarı finale gelse yani kırk beş elli milyon euroya çıkaracak. Aynı şeyler Fenerbahçe için de geçerli. Keşke iki takım da <laughs> yarı finale kalsa. Yani ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Hem Türkiye Ligi'ne kulvar avantajını kullanamayacak elenen takım, hem de <clears throat> Avrupa Ligi'nde kasasını dolduracak. Yani bu arada e, FIFA'dan e, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin transfer süreçleriyle ilgili soruşturma haberleri geliyor. İşte Galatasaray'ın e, taşınmaz gelirlerinin transfer sürecine dahil olup olmadığını merak etmiş Infantino Efendi. Fenerbahçe'nin de bu sürekli kapaklayıp kap bildirimi yapması konu oluyor. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nu alacak Fenerbahçe. E, alsın, buyursun, tepe tepe kullansın. Bence bir mahsur yok. Ben bir tek şeye takılırım. yirmi beş milyon euro peşin istiyormuş e, Benfica. Onu açıklasınlar. Çünkü onun e, sonraki satıştan gelir payı var Galatasaray'ın, değil mi? bir milyon üç yüz bin euro. Kardan gelir payı. Yani on ikiye sattık. on, e, yirmi beşe Benfica Fener'e sattı. E, on üç milyon karın bir milyon üç yüzünü Galatasaray alacak. Niye Fenerbahçe'ye bırakalım o parayı veya niye Benfica'ya bırakalım? Bizim için hiç fark etmiyor. Dolayısıyla bunları kulübün kovalaması lazım. Bunun dışında işte Eray Yazgan hakkında e, bir e, savcılık e, soruşturması başlatılmış yine. E, işte güya orada imzası. Peki Eray Yazgan hakkında başlatıyorsun. Federasyonun hiç mi suçu yok? Onay alınıyor federasyondan. Ve bir gün sahaya çıkıyor. Papara Park ne oldu? Papara ne oldu? Onun üstü kapaklanıyor. Tabii bu hedef odaklı Fenerbahçe'de çirkeflerin hedef odaklı yönlendirmeleriyle yapılan şeyler. Böyle Galatasaray'la uğraşarak bir halt yiyeceklerini sanıyorlar. E, kendi önlerine baksalar çok daha başarılı olma potansiyelleri var. Niye diyeceksiniz? E gördük işte e, grup elemesi maçında. Değil mi?
Ortaya bir şey kondu. Yani bir güzel futbol kondu. Feyenoord'un savunması dört farklı, dört benzemezdi yani. Bu, bu yıl almışlar e, hepsini. E, acemi bir savunması vardı. Hücum hattı fena değil. Fenerbahçe'nin de acemilikleri vardı maçta ama Fenerbahçe'nin e, kanat bekleri fazlasıyla yeterli. Hücum hattında da iki santrfor birbirine e, uyum sağlayacak gibi görünüyor. Yani Fenerbahçe bu sene daha ciddiye alınacak bir takım. Çünkü Dzeko'ydu bilmem neydi falan şeyi yok. Tek handikaplar orta alanda fazla topu tutamamaları. E, bu da Mourinho'yu bozmaz yani. Onun oyun taktiğine uyuyor. Defansta kümelen hızlı çık. Kerem'i de aldıkları zaman daha hızlı çıkacaklar ama o zaman Kerem Archie Brown'un oyununu bozar mı bozmaz mı? Onu zaman gösterecek. Çünkü Archie Brown da en az Kerem kadar e, süratli bir oyuncu. E, kanat bek oynuyor. E, eğer Kerem'e o takımda yer aramaya başlarsa Mourinho üç beş iki düzeni bozulur. Bilmem anlatabildim mi? Archie Brown dörtlü savunmanın sonuna geçer. E, iki santrforlu e, oyundan vazgeçilir. E, dört üç üç veya e, şu ucube dört iki üç bire dönerler. Bu benim işime gelir. Yani dört iki üç bir, dört iki dörte dönüyor oyun içinde ve orta alanda boşluk yaratıyor. Bu Galatasaray için de geçerli söylediğim. Benzer zaafları gösteririz yani. O arası açılıyor. E, o arayı da rakipler dolduruyor. Hızlı geçiş oyuncularıyla veya teknik orta alan oyuncularıyla tek paslarla orta alanı oyundan düşürüyorlar. E, çünkü orta alan iki kişiyle kalıyor. Dört kişi hücumda emanet kalıyor. Savunma dörtlüsü de ne yapacağı belli değil. Yani üçe dört, dörde iki bazen e, ileride de çıkmış olabiliyorlar. Hücum pres anlamında. Fenerbahçe hücum presi de iyi yaptı o maçta. Yani Galatasaray'a benzer bir oyun oynadı ama iki santrforla ve iki e, kanat bekle oynadı. Yani üç beş iki üçlü savunma. İşte Mert, e, neydi o? Skriniar, bir de e, e, sol stoper e, Oosterwolde, Jayden Oosterwolde. E, Jayden Oosterwolde üç beş iki için ideal sol stoper oldu arkadaşlar. E, şeyden daha hızlı bizim Abdülkerim'den. E, derbilerde biraz sıkıntı yaşayabiliriz o, o açıdan. Jayden'la Osimhen'in mücadelesini şimdiden merak ediyorum. Onu da söyleyeyim. Bakalım ligde ne yapacak? O da sakatlıktan döndü ama kendini daha çabuk toparladı gibi görünüyor Icardi'den. Ama onun sakatlık süresi Icardi'den bir buçuk ay önce başlamıştı. O nedenle süreç normal. Bir, bir buçuk ay içinde de Icardi'nin sahaya döneceğini düşünüyorum. <coughs> Geliyorum. Ee, bir geçmiş bir de potansiyel gelecek rakibimizin oynadığı Süper Kupa final maçına. Ee, orada sürantrene teriminin ne olduğunu anlamış olduk. Ee, bilmem anlatabildim mi? Sürantrene e, şu demek, e, P S G maçın e, ilk e, yarısında e, dağıldı. Kendini toparlayamadı. İkinci yarının başında ikinci golü yedi. iki sıfır geriye düştü. Sonra e, ne olduysa e, o dört e, forvetli oyundan vazgeçti. İşte dört iki üç bir ucube sistemi dedim. dört iki dörte dönüyor. P S G'nin bile başını yakıyor. <coughs> Luis Enrique e, orta alanı takviye yaptı. E, hücum alternatiflerini artırdı. E, şeyde e, Richarlison'u çıkardı. E, Tottenham'ın yeni hocası. Postecoglou gitmiş, yeni bir hoca gelmiş. Brown mu? Frankie Brown mu? Öyle garip isimli bir herif. Ondan sonra o da e, onun hatasının bedelini ağır ödedi. E, P S G iyice rahatladı. İleride hücum tehdidi kalmayınca üstüne üstüne gitti. Maç iki iki bitti. Sonra penaltılarda P S G fişi çekti. E, post, e, peki Tottenham geçen yıldan daha iyi mi oynadı? Evet, final, geçen yılki UEFA finalini görecek olursak görece daha iyi oynadı. Peki bunda e, P S G'nin form düşüklüğünün etkisi var mıydı? Bence P S G ile Tottenham arasında üç gömlek fark var. Ama sahanın genelinde ve oyunun yetmiş, altmış, altmış beş dakikalık bölümünde eşitmiş gibi göründüler. Hatta e, Tottenham daha bitiriciydi. Yeni kalecilerini gördüm işte Chevalier, e, Donnarumma'nın yerini almışlar. E, seken topta golü yedi. E, onun dışında bir iki tane de top çıkardı ama Donnarumma değil. Yani gol yiyecek bir kaleci gibi görünüyor. E, iki tane gol yemesinden o da anlaşılıyor. Savunması da o kadar iyi değil. Yani e, şeyin e, P S G'nin sürantrene olma durumu devam ediyor. Yani e, grup maçlarında. Tottenham zaten e, keşke Şampiyonlar Ligi'nde olsa olabilir. O iki rakibi de ben Galatasaray olarak gözüme kestirdim yani. P S G ile büyük sükse yaparız. Tabii e, benim tahminim tutup P S G'nin performansı ve temposu e, Şampiyonlar Ligi maçlarında düşmeye başlarsa benim beklentim o yönde. E, Galatasaray'da savunma takviyelerini yaparsa, yani kaleci ve sağ bek e, özellikle sol bekte de şey sol stoperde de ciddi bir sorunumuz olabilir. E, şeyin beli bayağı kalın biliyorsunuz Abdülkerim Bardakçı'nın. Davinson Sanchez'i mutlu etmemiz gerekiyor. Bu arada e, Galatasaray'ın yorumcuları Barış Alper'i meze yapmışlar, yiyorlar böyle tabakta. Ya bunu Haluk Yürekli İbrahim Seten'le birlikte böyle bir tuhaf kanal yapıyor. Kakara kikiri. Abi on milyon veriyorlarmış gider tabii falan böyle. Haluk Yürekli Galatasaraylı bir arkadaş. Yani sanki Galatasaray'ın gücünü azaltmak için özel bir çaba sarf ediyor İbrahim Seten gibileri. Onlar çünkü sinsi Fenerli, yani çirkef değil onlar ama sinsi. Böyle Galatasaraylı topçuların hani şeylerini okşuyorlar. Ulan on milyon alacaksın. Şimdi Galatasaray'dan iki buçuk alıyorsun.
dört katı. E, o zaman e, şu olmaz mı yani? Osimhen'de kırk beş verdiler, yirmi bire Galatasaray'a geldi. Yani Osimhen'den daha mı az Galatasaraylı Barış Alper? Para farkı daha büyük. Katsayı olarak daha çok, yani dört katı. Osimhen'inki bir buçuk katı ama yirmi beş milyon euro fark var iki kulübün teklifi arasında yani. El Hilal'le Galatasaray'ın. Galatasaray'ı tercih etti. Şimdi Neom diye isimsiz, cisimsiz bir takım. İnşaat şirketi. Böyle suni bir şehir yapıyorlar Neom diye. Ondan sonra çölün üstünde böyle hat üstünde dört yüz altmış kilometrelik bir hatmış. Ne haltsa o. Oraya gidecek. Allah'ın çölü yani. Bir tarafında deniz olan Hicaz çölünde top oynayacak. Ne? Barış Alper para kazanacak. Elbette kazanacak. Ama Galatasaray da bu seneyi geçirirse Şampiyonlar Ligi'nde çok daha büyük sükse yapacak. Ve Galatasaray'dan belki de öyle ayrılacak. Kendi istediği bir flash takıma transfer yapacak. Ee, Osimhen'le Barış Alper'in iki santrfor oynaması e, Icardi ile e, Osimhen'in oynamasından daha efektif görünüyor bana. Çünkü üç beş iki oynarsa kanat bekler o zaman e, işte İsmail Yakup veya Eren Elmalı, sağda da e, Szalai olur. Yunus Akgün e, ofansif orta saha olur. E, işte gerisi Lemina, Torreira, e, Sara olur. Yani üç beş iki oynarsak. E, geride de üç e, stoper. Yani o üçüncü stoper kim olacak? O önemli tabii. E, Arda Ünyay'ın e, üzerinde durulmasını istiyorum. Bekliyorum. Yani Avrupa takımları hep gençleşiyor. Bakın P S G gençleştirerek şampiyon oldu. Barcelona gençleşiyor ve iyi oyun oynuyor. Artık Okan Buruk da cesaret etmeli. Bu stoper transferi gerçekleşmezse Arda Ünyay'ı takıma monte etmeli. <coughs> Bu sağ stoper olur. Veya Abdülkerim Bardakçı'nın yerine sol stoper olur. Veya sağ bek olur. Yani bunları deneme yanılma yapmak zorunda Okan Buruk. Ne zaman için? E, lig maçlarında, Şampiyonlar Ligi öncesinde. Tabii lig maçları, üç takımın lig maçı ertelenmiş. Başakşehir'in, e, Beşiktaş'ın e, ve sanırım Samsunspor'un oynayacağı rakiplere hiç sormadan gene erteleme yapmışlar. Dördüncü takım olan Fenerbahçe ise erteleme istememiş. Bakın Fenerbahçe ilk defa akıllı davrandı. Niye diyeceksiniz? Eğer ki Göztepe maçını da erteletseydi Fenerbahçe, Galatasaray yarın Antep'le oynayacak.
Yüksek ihtimalle de normal koşullar altında Süleyman Urduman'ın ağlamasına göre maçı çok rahat kazanacak gibi görünüyor. Ama tabii bu futbol belli olmaz. Ben hiçbir zaman büyük konuşmam, büyük lokma da yemem. Çünkü şeker hastalığım var. E, bozuyor beni <laughs> aşırı büyük lokmalar. Dolayısıyla Galatasaray'ın kazanma olasılığını düşündükleri için yüksek olasılık tabii kazanması. Kendi sahasında, seyircisi önünde, Osimhen'in de daha sonra dahil olacağı bir maçta Fenerbahçe Göztepe deplasmanına gitmeyi tercih etti. Bence doğrusunu yaptı ama biraz zorlanacaklar. Ee, zorlanacaklar. Göztepe Romulo'yu Leipzig'e göndermiş ama onun yerine sanırım Brezilya'dan gene yeni topçular getirmişler. Böyle bayağı bir pırpır oyuncular. Ee, Feyenoord'dan daha mı bir daha iyi bir takım mı Göztepe? Tartışılır bence. E, Fenerbahçe Göztepe'yi rahat yenecektir ama e, sürantrene olma durumları olmayacaktır e, Benfica maçında da. Çünkü yükselen forma girmiş durumda. Öyle görünüyor Fenerbahçe'nin durumu. Benfica maçını üç ihtimalli maç her iki maçta. Çünkü Benfica ile hazırlık maçı oynadılar. Benfica'ya iki gol atma başarısını gösterdiler. Benfica'nın bir golünü de Kerem Aktürkoğlu atmıştı. Şimdi dönecek, Fener'e gelecek. Fenerbahçe bu olasılığı göz önüne alarak ulan kağıt üstünde de olsa altı puan Galatasaray'ın gerisinde kalırız. Biz bu maçı erteletmeyelim dediler. Mantıklı düşündüler. İlk defa yani Fenerbahçe'nin ortalama zekasına yakışmayacak bir mantık yürütmüşler. Ki doğru mantık. Biz bu Göztepe maçını oynayalım, alalım. Benfica maçını da o zaman düşünürüz. Elimizde kadroya giremeyen, Avrupa kadrosuna giremeyen Cengiz falan var. Onları oynatırız gerekirse durumda, e, sakatlık durumunda. Tabii Fener'in e, Mert Müldür e, olayı var. E, onda bir ciddi sakatlık olmuş. Ameliyat veya e, oyuna devam durumu söz konusu. Galatasaray'da Allah'a şükür bir sakatlık falan yok inşallah. Olmaz da. Yani Icardi'nin toparlanması e, Eylül'ün e, yirmisinden sonra ikinci Şampiyonlar Ligi maçında oynar gibi görünüyor. Antrenmanı izledim. Antrenmanda e, Göbekli Tepe vardı <laughs> ortasında. Ama e, şen şakrak e, bir antrenmandı. Tabii Victor Osimhen, e, şey e, Torreira falan gözüme battı. Barış Alper'le Leroy Sané'yi pek görmedim. O kesitte yoktu yani en azından. Bu yanıltıcı olmasın tabii. Bunlar yarınki kadroda olacaklar. Ee, Barış Alper'in e, varlığı şu anda çok önemli oldu. Çünkü e, forvet, e, santrfor kıyaslaması yapıyorum. Yarın bir Icardi ile Osimhen'i e, güvenemeyiz. Barış Alper'i yavaş yavaş santrfor pozisyonuna alıştırıyor Okan Buruk. Barış Alper daha çok bozucu bir santrfor. Yani rakip savunmanın dengesini bozuyor. Osimhen de güçlü ama Osimhen'in son vuruşları daha etkili. Kafa toplarına da daha hakim. Dolayısıyla Osimhen ve Barış Alper'den vazgeçemeyiz. Şu anda Barış Alper Icardi'den daha önemli.
<clears throat> Dolayısıyla yarınki maçta Barış Alper'in tek santrfor oynayacağı bir oyunla başlarsa Galatasaray, e, Karagümrük kendi alanına gömülüp oklu kirpi oynamayı deneyecektir. Emre Mor falan duruyor mu? Endao duruyor mu onlarda? Bilmiyorum. Yani hızlı çıkmayı deneyecektir. Ee, bu lig maçlarını hazırlık maçları gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar ama Karagümrük, Antep gibi takımlar çok zayıfız, çok zayıfız diye ağlaşıyorlar. O hiç belli olmaz. Ee, Galatasaray'ın verdiği boşluklara dalarlarsa hani başımıza ağrıtabilirler. E, bu da bize ders olur. Transfer sürecimizi e, doğru rota belirlememize yardımcı olur. Bazen e, böyle e, maç içinde yaşayacağımız sıkıntılar. Ben maçı kaybedeceğimizi pek düşünmüyorum ama belli de olmaz yani. Maçı kaybetmesek de berabere kalma olasılığımız olabilir. Yani vurursun girmez, vurursun girmez, kısırlaşır takım. E, Leroy Sané beklediğim form durumunda değil. E, Karagümrük'ün stoperleri yıldızlaşır. Kalecisi on tane top çıkarır falan. Bunlar olan şeyler futbolda. Yani e, Barcelona'da işte Getafe'yi yenemez. Real Madrid e, efendime söyleyeyim e, Valencia'yı yenemez gibi böyle sürprizler oluyor e, dünyanın genelinde. Bu önemli olan e, takımın sürantrene olmaması, yani performansın sürekli yükselmesi. Çünkü hedef maçlarımız Eylül on altıdan sonra başlıyor e, Şampiyonlar Ligi. Yarınki maç için e, benim öngörüm e, ilk yarıda e, gol olmayabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben e, be-, belli şeyleri hisseden bir e, yorumcuyum. Yani bazı e, arkadaşlar e, lay lay lom yorumlar yapıyorlar. Bakıyorum böyle ha ha ki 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 işte haksız rekabet şöyledir böyledir. Futbol on bir kişiyle oynanır. Tamam, futbol iyi futbol iyi futbolcuyla oynanır ama e, rakibinde e, bütün e, eli ayağı, e, gözü kulağı kendisini izleyen e, birileri varsa transfer öncesi kendini göstermek dönem, durumundadır, durumun dönemindedir. E, Karagümrük'te de öyle bir iki oyuncu olduğunu biliyorum, tahmin ediyorum. E, yarın e, coşkuları olacaktır, azacaklardır. Geçen haftayı hazırlık maçı yaparak geçirdiler Alanyaspor'la. Biliyorsunuz iki takımın da e, maçı ertelenmişti. E, gene bu Avrupa e, Kupası'ndan dolayı. Şimdi o maç erteleyen takımlar hakkında konuşabilirim. Onu da söyleyeyim. O maç erteleten takımlar, bakın ikişer maçları ertelendi bunların. Beşiktaş, işte Başakşehir ve Samsunspor'un bir maçı, o direkt şeyden giriyor. Bunlar sıkışacaklar arkadaşlar. Bakın kışın ortasına doğru gittikçe Eylül'de, Ekim'de bunlar üç günde bir maç yapmaya başlayacaklar. Öyle bir an gelecek ki on dört günde altı maç, yirmi bir yirmi iki günde sekiz maç oynamak zorunda kalacaklar ve bu takımlar büyük takımlar gibi e, Şampiyonlar Ligi'nde oynayayım, kupada oynayayım, ligde oynayayım lüksüne sahip e, kadro genişliklerine e, kadro genişlikleri yok. E, tecrübeleri de buna müsait değil. O arada bunlar Galatasaray'a veya Fenerbahçe'ye denk gelirse acayip fark yerler. Onu söyleyeyim. Yani e, de, şeye sürantrene olma durumu onlarda çıkabilir. E, futbolda performans kriterinde sıkışmak, sıkışık takvimde maç oynamak ve durup dururken maç erteletmek böyle zararlı sonuçlara sebebiyet verebiliyor. Fenerbahçe <laughs> erken uyandı. Yani bu maçı da erteleseydi o da aynı duruma düşecekti. Bir de Galatasaray'dan altı puan geriye düşmüş olacaktı yani bizim kazanma olasılığımıza göre. Hiç mutlu olmayacaklardı yani. Ulan ne oldu ya bu Şampiyonlar Ligi falan nerede? Bazı Fenerbahçeliler domestik düşünüyor tabii. Ama Galat- Galatasaraylılar öyle değil. Artık buramıza geldi. Bu Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapacağız. Yapmamız için de elimizden geleni yapacağız transfer sezonunda biliyorsunuz. Fenerbahçe'nin de benzer oyunculara saldırdığını duyuyorum. Uğurcan Çakır olayı var. Don, Donnarumma var Galatasaray'ın gündeminde ama Donnarumma sanırım City'ye gidecek. Ederson var. Ederson'a Fenerbahçe de saldırıyormuş. Çünkü uzun topları çok iyi atıyor Ederson. Yani ileri kaçan oyuncular bizde de var, Fenerbahçe'de de var. <coughs> Yani hızlı oyuncular. Leroy Sané var bizde. İşte onlar da dediğim gibi kanat bek oynayan Archie Brown, belki Kerem Aktürkoğlu. E bizde Barış Alper var, Victor Osimhen var. Alana atıyorsunuz, adam topu kapıyor falan. Böyle e, üstün vasıflı uzun top atan bir kaleci her iki takımın da e, gözdesi. O nedenle e, bizim bu Ederson'u Fener'e e, kaptırmamamız lazım. Bizim e, savunmadan çıkış organizasyonumuz açısından. Ben söylüyorum, kaleci her türlü gol yer. Hatalı gol de yer. E, yanlış çıkar şey olur. Yani ama senin takımın e, yediği golün üstünde gol atacak. Her maç ortalama üç golle oynayacak bir takım. Yani Süper Lig için söylüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde de ortalama iki golle oynayacak bir takım. Yani Şampiyonlar Ligi'nde de öyle ahım şahım savunması olan takımlar yok. Ha iki tane atana kadar beş tane yersin, o ayrı bir konu. Bakın Fenerbahçe beş tane gol attı işte e, Feyenoord'a. Feyenoord Şampiyonlar Ligi ayarında bir takım değil, Avrupa Ligi ayarındaydı. Oraya da düştü zaten. Kendi basını da öyle şey yaptı. Dolayısıyla bizim bu Ederson olayını bir an önce çözümlememiz lazım. Yani e, bu e, kaleciyi getirmemiz lazım. E, ha o gelmese e, Galatasaray e, rezil mi olur? Bence olmaz. Günay Güvenç hem derbilerde hem geçen yıl Avrupa Ligi'nde e, rüştünü ispat etmiş bir kaleci. Ama tek Günay Güvenç'e de güvenirsek onun arkasında bekleyen Cankat, e, aklıma Hamza zamanındaki dörtlük facialar geliyor. Böyle adını unuttuğum bir e, Türk kaleci vardı. Mahvetti bizi. Futbolda bırakmıştır herhalde şimdi. E, dört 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 üç dört tane maçta dört yedik. Yani o, o rezillik kabul edilemez tabii.
Dolayısıyla kaleci benim için önemli değil ama ayağa hakim kaleci önemli. Oyuna kur-, katılımı, oyun kurgusuna katılımı önemli. Çünkü paslaşarak çıkma e, isteği, arzusu var e, takımın genelinde ve Okan Buruk'ta. Halbuki ileride ok gibi oyunculara sahip. Yani e, düşman yani e, şeye direkt oynayan Victor Osimhen, Barış Alper var. Doğru zamanlamayla atılacak uzun paslar Galatasaray'ı hani orta sahayı oyundan düşürüyor belki. Üstünden top uçup gidiyor. Santrfor'a ulaşıyor. İşte Osimhen orada çabalıyor, didiniyor ama o zaman orta sahanın öne doğru hamle yapmasını kolaylaştırır. Alan zaman presi, yani rakibi oynamak için zaman veya alan bırakmadan e, oraya gömebiliriz. Oyun merkezini direkt oraya taşıyabiliriz. Ama kendi alanımızda pas yaptığımız zaman rakip oy, e, oyuncular gol atmak için olmasa da Galatasaray'ın oyununu bozmak, sete yerleşmesini yavaşlatmak, temposunu düşürmek için ön alan presi yapıyorlar. Başarılı oluyorlar, olmuyorlar. Bir tane araya sıkıştırıyorlar, sıkıştıramıyorlar. Ayrı konu ama Galatasaray'ın oyununu yavaşlatıyorlar, temposunu düşürüyorlar. Oysa Galatasaray uzun toplarla kanatlardan Leroy Sané, işte Barış Alper veya Victor Osimhen'e doğru hedeflemeli top atılabilirse, ki buna Donnarumma iş, şey Donnarumma nereden çıktı? Allah mı söylüyor? O mu gelecek? Onun ayağı o kadar iyi değil, istemiyorum. İyi kaleci. Ederson'dan daha iyi kaleci ama çizgi üstünde ve on sekiz içinde. Ama ayak o kadar iyi değil. Yani önemli. Ayak benim için önemli. Günay Güvenç bile benim için o açıdan değerli bir kaleci. Her neyse, bu kadar konuştum. Başınızı ağrıttım. Kusura bakmayın. Bundan sonrası yarın akşam saat sekizde mi dokuzda mı tam bilmiyorum maçın saatini. Arkadaşlar, bilen arkadaşlar yazarsa sevinirim. Durum, ahval ve şerait bundan ibaret. Fitne bol konuşması yapmayacağım. Yani o onu dedi, bu bunu dedi. Bir kere konuştum. Ee, dediğim gibi e, bu Galatasaray'ı meze yapan e, Fenerbahçe kanallarına Galatasaraylı futbol yorumcusu, futbol yorumcularının özellikle Haluk Yürekli gibi gidip kakara kikiri yapmalarını hazmedemiyorum. Ee, bir müddet sonra Haluk Yürekli oradan ayrılacak. Bakın söylüyorum, Fenerbahçe biraz canlansın, biti kanlansın. Haluk Yürekli'yi orada böyle Murat Aşık'la atışırken ve şeyle arasını soğuturken İbrahim Seten'le görebiliriz. O zaman Gökhan Dinç'in yanına dönemeyecek, yüzü olmayacak. Ayrı bir kanal kurabilir, oluşturabilir. Onun da bir seyircisi var. Ama söylediğim gibi bizi rakiplere meze yapmayın. Özellikle Barış Alper'i transferini. Ya gitsin işte para mara falan. Sana ne? Sana ne kardeşim? Galatasaray'da Barış Alper'e verecek para mı yok?
Evet, Galatasaray'da üzerinde başka oyunlar oynanıyor da o ayrı bir e, sunumumun konusu olacak. E, yarınki akşam, yarın akşamki maçtan sonra artık maçı değerlendiririz. Bitmiş maçı yorumlamak, e, oynanmamış maçı yorumlamaktan daha kolaydır. E, İnşallah e, övgü dizerim. E, sövgüye e, gerek kalmaz. E, her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Huzurlarınızdan müsaadenizi alıyorum arkadaşlar.